Hocam tebrik ederim. dört üçlük bir e, galibiyet. E, takım geriye düştü. Sonra toparladınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet abi, e, Kuşpınar Spor'la bugün zor bir maç oldu. Aslında oyuncularımızı Şahin maçından sonra konsantre etmekte biraz zorlandık. E, ilk yarıda istediğimiz oyunu oynayamadık. İşin doğrusu iki bir mağlup kapattık. Ama e, devre arasında oyuncularla konuştuk ve dört üç maçı çevirmesini bildik. Sağ olsun oyuncuların ayağına sağlık. <clears throat> İyi mücadele ediyorlar ama bugün biraz rehavete kapıldık herhalde geçen haftadan dolayı. Ama çevirmesini bildik çok şükür. Namağlup yolumuza de devam ediyoruz.